Evet arkadaşlar, modern kuantum mekaniği dersindeyiz. Evet, vize final yazılı yapacağız. Evet, operatörler, özellikleri ve çözümleri ödev. Matrisler ödev, operatörlerin matris özellikleri ve çözümleri ödev. Evet, ödevleri sisteme yüklüyoruz ve ayrıca benim mail adresime yolluyoruz. Vize ve finalde bu sorular ve ödevler gelecek. Evet, operatörlerin matris gösterimleri. A ket p'si eşittir ket phi'dir. Burada A1 operatör, ket p'si ve ket phi farklı ketlerdir. SZ temel durumunda kullanılıp ket p'si kuantum spin durumu ket p'si eşittir ket artı z braket artı z p'si artı ket eksi z braket eksi z p'sidir. Ket phi için ifade ket phi eşittir ket artı z braket artı z phi artı ket eksi z braket eksi z phi'dir. Böylece A ket artı z braket artı z p'si artı ket eksi z eksi z p'si eşittir ket artı z braket artı z phi artı ket eksi z braket eksi z phi elde edilir. 3 boyutlu uzayda F eşittir MA, Fx eşittir MAX eşittir Fy MAY Fz MAZ'dirler. Bra artı Z ve bra eksi Z. Bu denklemler inner product'tır. Evet, ödev. Evet, ödev. Inner product ödev. Artı Z, evet, ödevleri benim atom ve molekül fiziği kitabımdan yapabilirsiniz. Ya da kuantum fiziği ve atom ve molekül fiziği kitaplarından yapabilirsiniz. Evet, braket artı Z A artı Z braket artı Z p'si artı artı Z A eksi Z eksi Z p'si eşittir braket artı Z phi'dir. Ve bakın braket eksi Z A artı Z braket artı Z p'si artı eksi Z A eksi Z braket eksi Z p'si o da eşittir eksi Z phi'dir. Bu denklemin matris formu. Evet, matris ödev, matrislerle operatör çözümü ödev, matrislerle özdeğer, öz fonksiyon çözümleri ödev. Evet.
Bu denklemin matris formu. Bakın bu denklemleri matris formunda yazacağız. Bakın bu bulduğumuz denklemleri matris formunda yazıyoruz. Artı Z A artı Z, Z artı Z A eksi Z artı Z pisi eşittir artı Z fi eksi Z A artı Z eksi Z A eksi Z eksi Z pisi eşittir eksi Z fi. Evet, ne yaptık? Bakın gördüğümüz gibi denklemleri ne yaptık? Matris şeklinde yaptık. Aynı yolla SZ'deki ket kolon vektörü, bakın aynı yolla SZ'deki ket kolon vektörü ket pisi artı Z pisi eksi Z pisi, bakın kolon, bakın bu kolon vektörü ket pisi artı Z pisi eksi Z pisi kolon vektörü, SZ'nin A operatörü, bakın A operatörü, SZ'nin A operatörü artı Z A artı Z artı Z A eksi Z eksi Z A artı Z eksi Z A eksi Z. Bakın bu bir matris. Bunu A1 1, A1 2, A2 1, A2 2 1, 2 2 olarak yazarız. Artı Z, artı Z ve eksi Z durumları için 1 ve 2 temel vektörlerdir. A, I, J, A, I, J matris elemanı, A, I, J matris elemanı, A, I, J bracket I, A, J'dir. Evet, iz düşüm operatörlerinin matris gösterimi. İz düşüm operatörlerinin matris gösterimi. Evet, ödev. İz düşüm operatörleri ödev. Özellikleri ve çözümleri ödev. Matrisler ödev. Matrislerin özellikleri ödev. P artı iz düşüm operatörünün matris gösterimi. P artı artı Z P artı artı Z artı Z P artı eksi Z eksi Z P artı artı Z eksi Z P artı eksi Z eşittir. Bakın matris gösterimi 1 0 0 0. P eksi iz düşümü, bakın P iz düşüm operatörünün matris gösterimi P eksi 0 0 0 1. P artı, P artı neydi? Bakın P artı 1 0 0 0 P eksi 0 1 0 1. Böylece P artı artı P eksi eşittir 1'dir.
1 0 0 0 artı 0 0 0 1 1 0 1 1. Burada özdeş matristir. Temel durumda P artı izdüşüm vektörü 1 0 0 0 artı 1 0 eşittir 1 0 1 0 0 0 artı 0 1 eşittir 0 0. Evet. Evet, matrisler ödev. J'li matrislerin çözümü ödev. Evet. J, Z, J, Z artı Z, J, Z artı Z artı Z, J, Z eksi Z eksi Z, J, Z artı Z eksi Z, J, Z eksi Z eşittir nü bölü 2 artı Z artı Z eksi nü bölü 2 artı Z eksi Z nü bölü 2 eksi Z artı Z eksi nü bölü 2 eksi Z eksi Z. Bakın JZ, JZ eşittir JZ eşittir nü bölü 2 0 0 eksi nü bölü 2 elde edilir. JZ eksi Z eşittir nü bölü 2 eksi Z, JZ artı Z, nü bölü 2 artı Z denklemlerinin özdeğeri matris mekaniğinde bakın nü bölü 2 0, 0 eksi nü bölü 2 1, 1 0 eşittir nü bölü 2 1 0 ve nü bölü 2 0, 0 eksi nü bölü 2 0 1 eşittir eksi nü bölü 2 0 1 elde edilir. JZ, bakın JZ'i, JZ'i, JZ'i eksi nü bölü 2 1 0 0 0 eksi eksi nü bölü 2 0 0 0 1 ve JZ, JZ, JZ eşittir nü bölü 2 P artı eksi nü bölü 2 P eksi, o da eşittir nü bölü 2 artı Z artı Z eksi nü bölü 2 eksi Z eksi Z'dirler. Evet, adjoint operatörü ödev. Bakın adjoint operatörü ödev, adjoint operatörünün matris çözümleri ödev. A artı A artı, evet benim atom ve molekül fizik kitabımdan ödevlerinizi yapabilirsiniz. A artı adjoint operatörüdür. A psi eşittir fi, psi A artı fi. Bakın şekle bakalım, şekle bakıyoruz, şekle bakıyoruz. Şimdi bu şekle bakıyoruz. Fizik bölümünü bitirdik. Fizikte kuantum aldık, atom molekülü aldık. Şimdi bu dersi alıyoruz. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Bakın Atom moleküllerinin nesi vardır? Enerji değerleri vardır. Ne yapacak burada? Elektronlar var. Bakın birinci enerji seviyesi, ikinci enerji seviyesi. Ne yapacak? Bir atom molekülü enerji verince ne oluyor? Elektronlar yer değiştiriyorlar. Bakın elektronların yukarıya gitmesine ne diyorduk? Yaratma operatörü, aşağı inmesine ne diyorduk? Yok etme operatörü. Bakın burası birinci enerji seviyesi, burası ikinci enerji seviyesi. Burada neler var? Elektronlar var. Elektronlar hareket ediyor. Elektronların hareket denklemlerini yazıyoruz. Aynı zamanda ne yapıyor burada? Elektronlar dönüyor. Bakın elektronlar dönüyor ve dönünce elektronlar ne yapıyor? Açısal momentum kazanıyorlar. Açısal momentum kazanıyorlar. Aynı zamanda ne yapıyoruz? Manyetik alan etki ettiriyoruz. Bir atom moleküle manyetik alan etki ettirince ne olur? Enerji seviyeleri ayrılır. Şimdi bu elektronların hareket denklemlerini yazıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Matris kullanıyoruz, determinant kullanıyoruz, matematiksel özellikler kullanıyoruz. Evet, bunları 1920'li yıllarda evet, Schrödinger ve Dirac farklı yöntemlerle çözmüştür. Dirac, Schrödinger denklemin çözümünü ve Schrödinger denkleminin çözümünü hepsi aynı çözümleri bulmuşlardır. Farklı matematiksel yöntemler kullanmışlardır ama hepsi aynı sonucu bulmuştur. Yani Schrödinger denklemi, dalga denklemi çözünce biz ne buluyoruz? Bir, dalga fonksiyonu çözümünü buluyoruz. İki, enerjisini buluyoruz. Evet, şimdi A operatörü, A artı adjoint operatörünün, evet adjoint operatörü nedir? Bracket nedir? Ödev. A operatörü A artı adjoint operatörünün bra ve ketler arasında belirlenmesi. Bakın PC PC, bakın burası A, burası A, burası A artı, bakın. Bakın burası PC PC, A PC, bakın A, ket PC, bra A artı, bakın A, A artı, bra, bra PC ile denklemin inner product'ı alınır. Evet, bracket PC, A PC, bracket PC phi, PC ket ile PC ket'in inner product, evet ödev, inner product ödev. Inner product'ı alınırsa bracket PC A artı PC eşittir phi PC elde edilir. PC phi eşittir phi PC kompleks eşleniği. Böylece PC A artı PC eşittir PC A PC kompleks eşleniği ket eksi artı Z ket artı Z temel durumunda PC eksi Z eksi Z Eksi Z temel durumunda pisi karşılık gelir. I A artı J eşittir J A I kompleks eşleniği A I J A I J artı eşittir A, bakın A I J artı eşittir A kompleks eşlenik J I'dir. A artı A, bakın A artı A matrisin tersidir. Bakın operatörlerin product'ı, operatörlerin product'ı, bakın PC PC, bakın B PC B PC B artı, bakın A A B PC A artı, bakın A B PC PC B artı A artı operatörlerin product'ının adjoint'inin bra ve ketler arasında belirlenmesi. A ve B iki operatörün product'ının matris gösterimi. Bakın bracket I A B J'dir. Denklemin özdeş operatörlerinden bracket I A B J eşittir I A toplam K K B J eşittir toplam A I K B K J elde edilir. P artı kare ve P artı matris gösterimi 1 0 0 0 1 0 0 0 eşittir 1 0 0 0. Bakın. Bakın 1 0 0 1 0 0 1 0 0. Bakın şekilde AB operatörlerinin product'ının adjoint'i, yani AB artı nedir? B artı A artıdır. Evet. Değişim gösterimleri. Bakın değişim gösterimleri. Biz burada ne yapıyoruz? 1920'li yıllarda determinant yöntemiyle, özdeğer öz fonksiyon yöntemiyle elektron, atom ve moleküllerin hareket denklemlerini görüyoruz. Evet, ne yapıyor? Dönüyorlar ve manyetik alana maruz kalıyorlar. R artı, R artı dönme operatörü etkin dönüşümdeki, yani ket pisi üssü ketine pisi ket dönüşümü kullanılır. Pisi üssü eşittir R artı pisi. R artı toplam dönme operatörü R dönme operatörünün tersidir. Teta açısıyla n ekseninde dönmektedir. R artı teta n, R eksi teta n SZ temelindeki pisi üssü ket için gösterimi pisi üssü bracket artı Z R artı pisi eksi Z R artı pisidir.
SZ ve SX temel durumlarında ket artı eksi x eşittir R pi bölü 2 J artı eksi Z ve bra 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 artı eksi Z, bakın bra artı eksi x, bra artı eksi x eşittir braket artı eksi Z R artı pi bölü 2 J'dir. Ket pisi üssü eşittir R artı pi bölü 2 J ket pisidir. Bu denklemleri, bakın bu denklemleri özetleyelim. Bakın dönüyor, dönüyor. Bakın denklemlere bakın. Z ekseni etrafında dönüyor. X ekseni etrafında dönüyor. Bakın burada Z ekseninde, burada X ekseninde ne yapıyor? Dönüyor. Ket pisi üssü artı Z pisi üssü eksi Z pisi üssü eşittir. Braket artı Z R artı pi bölü 2 J pisi eksi Z R artı pi bölü 2 J pisi artı X pisi eksi X pisi. Bakın pisi ket. Bakın ne yapıyor? Bakın. Bakın X ekseni etrafında dönüyor. X ekseni etrafında. Bakın X ekseni etrafında. X ekseni etrafında dönüyor. Bakın buradaki denklem, bakın buradaki denklemlerde Z ekseni etrafında dönen bir atom, proton ve elektron denklemleri. Bu denklemler X ekseni etrafında dönen atom, proton, elektron dönme eksenleri. Evet, dönüyor. Bakın X'ten Z'ye dönme. Bakın X'ten Z'ye dönme. Bakın X'ten Z'ye dönme. Artı X pisi, eksi X pisi, artı X artı Z, eksi X artı Z artı X eksi Z, eksi X eksi Z artı Z pisi eksi Z pisi. O da eşittir. Artı Z R artı pi bölü 2 J. Bakın dönüyor. Pi bölü 2 kadar dönmüş. Bakın Z ekseninde pi bölü 2 kadar dönmüş. Artı Z eksi Z. Bakın artı Z eksi Z'de pi bölü 2 dönmüş. Eksi Z artı Z'de pi bölü 2 dönmüş. Eksi Z eksi Z'de pi bölü 2 dönmüş. Artı Z pisi eksi Z pisi. Bakın artı Z pisi artı Z pisi eksi Z pisi eşittir. Artı Z artı X eksi Z artı X artı Z eksi X eksi Z eksi X artı X pisi eksi Z pisi eşittir. Artı Z Bakın Z'de dönüyor, eksi Z artı Z'de dönüyor, artı Z eksi Z'de pi bölü 2 dönüyor. Eksi Z eksi Z'de pi bölü 2. Bakın X'te, X'te ve eksi X'te olarak tanımlanır. S artı S, buradaki S dönme operatörüdür. Buradaki A artı X, A artı X, artı X, A eksi X. Bakın artı X eksi X'te, eksi artı da eksi X eksi de yazıyoruz denklemleri. Tipik bir matris elemanı braket artı X, A eksi X. Bakın Z, Z eksi Z'de pi bölü 2 dönüyor. Bakın A'dan S artıya dönüyor. A'dan S artıya dönüyor. Evet. Evet arkadaşlar, beklenen değerler. Evet arkadaşlar, konumuz beklenen değerler. Evet, beklenen değerler ödev, beklenen değer operatörler ödev, beklenen değer komütatörler ödev, beklenen değer öz değerler, öz fonksiyonlar ödev, beklenen değerlerin matris çözümleri ödev. Evet, şimdi modern kuantum mekaniğin dersindeki beklenen değerler. Evet, bu ödevleri yapmamız gerekiyor ve modern fizik, Survey 1-2-3, modern fizik, kuantum 1-2, atom molekül fiziği 1-2 derslerini bilmemiz gerekiyor. Evet, beklenen değerler. GZ, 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 Z eksenindeki açısal momentum operatörüdür. Spin eksi 1 bölü 2 olan parçacığın ket pisi eşittir artı z artı z pisi artı eksi z eksi z pisi durumundaysa SZ'in beklenen değeri SZ eşittir nü bölü 2 artı z pisi kare artı nü eksi nü bölü 2 eksi z pisi kare ile tanımlanır. Matris mekaniğindeki bu beklenen değer ifadesi SZ pisi artı z pisi eksi z nü bölü 2 1 0 0 eksi 1 artı z pisi eksi z pisidir. Braket pisi, braket pisi JZ pisinin SZ temelindeki gösterimidir. Böylece beklenen değer ifadesi SZ braket psi JZ psi şeklinde ifade edilir. Örneğin SX temelinde, bakın SX temelindeki bra ve ket vektörleri, bakın SX temelindeki bra ve ket vektörleri SZ eşittir psi artı x, psi eksi x, artı x, JZ artı x, eksi x, JZ artı x, artı x, JZ eksi x, eksi x, JZ eksi x, artı x psi, eksi x psi şeklindedir. Örneğin ket artı x durumu için SZ'in beklenen değerinin matris formu SZ eşittir 1 bölü karekök 2 1 1 nü, nü bölü 2 1 0 0 eksi 1 1 bölü karekök 2 1 1 0'dır. SX'in beklenen değeri ket artı x durumu için JZ temelinde beklenen değeri SZ eşittir 1 0 nü bölü 2 0 1 1 0 1 0 0'dır.